Sevgili Sarıyerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim, bugün buradayız çünkü Karadeniz insanımızın bizim gönlümüzde çok özel, çok müstesna bir yeri var. Biliyorum ki bu muhabbet karşılıklı. Biliyorum ki Karadenizli kardeşlerimizin gönlü de bize sonuna kadar açıktır. Elbette sadece Karadeniz'in değil, Anadolu'nun her bölgesindeki, her yöresindeki insanımızın hem kapısı hem gönlü bizlere açık. Bu vesileyle Anadolu'nun farklı yörelerine mensup tüm İstanbullu hemşehrilerimizi de yürek dolusu sevgiyle kucaklıyorum. Bizim insanımız sevdi mi tam sever. Hele hele Karadeniz'e gittiğinizde insanımızın sevgisi candan, yürekten yaşadığını her yerde görürsünüz, şahit olursunuz. İşte bugün siz Karadenizli hemşerilerimizle kucaklaşıyoruz ve İstanbul sevdalıları olarak kutlu bir yola hep birlikte çıkıyoruz. Çünkü kıymetli kardeşlerim, İstanbul bizimdir. İstanbul bizim sevdamızdır. Çünkü İstanbul bizim sevgilimizdir. Biz İstanbul'a böylesine bir aşkla, sevdayla bağlıyız. İstanbul'u el üstünde tutmak, geleceğe hazırlamak hepimizin boynunun borcudur. Ama ne yazık ki bu şehir mevcut CHP'li Büyükşehir Belediyesi tarafından kaderine terk edilmiş ve son 5 yıla baktığınızda çok yara almıştır. Bu şehrin insanının kalbi kırılmış, gönlü kırılmıştır. Ne yaptılar biliyor musunuz? Söz verdikleri 10 projeden 9'unu yerine getirmediler. Vatandaşımıza hizmet götürmediler. Ve İstanbul'u bir basamak olarak görüp İstanbul üzerinden ikbal peşinde koştular. Hala koşmaya devam ediyorlar. İşte bugün baktığınızda kıymetli kardeşlerim, birbirlerine düşmüş durumdalar. Bir taraftan Sarıyer'deki problemleri, sıkıntıları görüyorsunuz. Burada hizmet etmiş, başarılı diye adlettikleri kendi adlarına belediye başkanlarını şimdi saf dışı bıraktılar. Öbür tarafta yıllardır yol yürüdükleri, mesai arkadaşımız dedikleri arkadaşlarını kapı dışarı bıraktılar. Biz 85 milyonu kucaklıyoruz deyip Alevi Kürt kardeşlerimizi ötekileştirdiler.
İşte bunların anlayışı değerli arkadaşlar net bir şekilde ortaya düştü. Şimdi tutuştular. Ne yapacaklarını bilmeyerek sağa sola saldırıyorlar. Ve değerli kardeşlerim, bunların hizmet diye bir anlayışı yok. Bunların derdi öyle arada bir belediyeye uğrayayım, yarı zamanlı belediyecilik yapayım, nasıl olsa millet bana oy verir anlayışı var. Bizim milletimiz kusura bakmayın kül yutmaz. Bizim milletimiz eser nerede yapılır? Bizim milletimiz kendisine hizmet edenle kendisini ayrıştıran, ötekileştiren anlayışı sandıkta net bir şekilde görür ve hesabını da sandıkta sorar. Biz 22 yıldır işte bu anlayışla çalıştık, çabaladık ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep milletimizle kol kola yürüdük, el ele yürüdük. Kıymetli başkanım anlattı. Biz nerede bir afet olsa 2 saat sonra oraya gittik. Milletimizin elinden tuttuk. O eli, o evleri, sıcak yuvaları yapılana kadar hiçbir zaman bırakmadık. Kastamonu'da, Rize'de, Bartın'da, Giresun'da seller oldu. Trabzon'da, Araklı'da sellerde biz 2 saat sonra milletimizin yardımına koştuk. Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de depremler oldu. Biz yine oradaydık. Günlerce, aylarca milletimizle mücadele ettik. İşte en son asrın felaketi. 11 ilimiz etkilendi ve 11 ilimizde 14 milyon vatandaşımızı etkileyen depremde biz gece gündüz milletimizle el ele gönül gönüle koştuk. 3 ayda kıymetli kardeşlerim, 3 ayda 180 bin konutun inşasını başlattık. Ey Büyükşehir Belediyesi, sen İstanbul gibi büyük, kadim bir şehrin belediyesisin. Ne olurdu sen de gidip Maraş'a, Adıyaman'a, Hatay'a, Gaziantep'e, Kilis'e, Osmaniye'ye, Adana'ya ya bir depremzede kardeşlerimiz için bir 1000 konut yapsaydın. Hani seçim zamanı ağzınız dolu dolu konuşuyordunuz ya. Bir sürü vaatler verdiniz. Niye gerçekleştirmediniz? Elinizden tutan mı vardı?
Sorsanız engellediler, yaptırmadılar. Madem engelledik, o zaman para nerede? Büyükşehir'in bütçesi merkezi bütçeden 10 kat artmış. 10 kat. İş yapamadın, yaptırmadın. Para nerede o zaman? Nereye gitti bu bütçe? Kıymetli kardeşlerim, bunların anlayışı işte bu. Milletimiz de emin olun bizim gittiğimiz her yerde bunu görüyor, bunu anlatıyor. Ve inşallah 31 Mart akşamı Cumhur İttifakımızla birlikte yeniden İstanbul diyecek. Yeniden o liyakatli ellere İstanbul'umuzu teslim edecek.